Yani bir, birincisi şöyle bir durum söz konusu. Merdan Yanardağ'ın gazetecilik faaliyeti dışında herhangi bir faaliyetle uğraşmadığını, ilgilenmediğini, sadece kendi yayın yönetmeni olduğu bu kanala odaklandığını, burada program yaptığını biliyoruz. Merdan Yanardağ zaten düşüncelerini açık bir şekilde programlarında paylaşıyor. Yani bütün izleyicilerle paylaşıyor açık bir şekilde. Kitapları var. Merdan Yanardağ bir bilim insanı aynı zamanda. Yani siyasal konularda değerlendirme yapabilecek yetkiye sahip, yetkiye sahip birisi. Dolayısıyla e, Merdan Yanardağ'ın gizli saklı bir tarafı yok. E, Merdan Yanardağ casusluk suçlamasının yöneltilmiş olması gerçekten de kabul edilebilecek bir durum değil. E, akıl dışı. Çünkü yani biz bu müesseseyi çok yakından biliyoruz. Yıllardır çalıştığımız bir yer Tele bir. Hangi imkansızlıklarla e, cebelleştiğimizi biz biliyoruz. Yani çalışanlar olarak biz bunu çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla Merdan Yanardağ e, bir takım işte maddi menfaat karşılığında ya da maddi bir takım e, ilişkilerle e, bir, bir takım faaliyetlerde bulunduğu e, suçlamasını yöneltmek e, mantık dışı. E, bu kabul edilemez. Bunu biz e, Türkiye'de son zamanlarda e, iktidarın muhalefete yönelik, Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere muhalefete yönelik faaliyetlerinin bir parçası olarak görüyoruz her şeyden önce. Ama ikincisi daha genel bir anlamda muhalefete yönelik olarak Türkiye'de e, aykırı seslere, farklı seslere yönelik olarak yürüttüğü kampanyanın da son e, adımı olarak e, görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir e, böyle bir haksızlığın bir an önce son bulması e, gerekir. Merdan Yanardağ'ın tekrar buraya, şu anda o, bu odasında bulunuyoruz. Odasına dönüp görevinin başına dönmesi gerekir. E, ben e, gerçekten de bunun altından herhangi bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani e, dediğim gibi yani Merdan Yanardağ'ı çok yakından tanıyan bir isim olarak söylüyorum bunu. Merdan Yanardağ casusluk ya da illegal herhangi bir e, mali olsun başka anlamda olsun bir suç e, isnat edilemez e, ve Merdan Yanardağ buradan da alnının akıyla çıkacaktır.
Bir şey sormak istiyorum. Bildiğiniz kadarıyla neler yaşandı sabah?
Şöyle, e, tabii kolluk güçleri, e, emniyetteki arkadaşlar gelmişler ve bir e, arama yapmışlar. Bu odada yapmışlar, e, evinde yaptıkları gibi. E, arkadaşlar da şeyi söylemişler, yani bizim Gökhan arkadaşımız buradaydı yayın sırasında. Biz yayın yapmak istiyoruz demişler. Onlar da demişler ki bizim yayınla ilgimiz yok, siz yayınlarınıza devam edebilirsiniz. Etmişler. E, ama burada da e, aramalarını yapmışlar. Aşağıda tabii bina önünde çok geniş bir polis mevcudiyeti söz konusu olmuş. E, ve buradaki aramayı tamamladıktan sonra da çıkmışlar.
Kaç kişi biliyor musunuz?
Buraya gelen
Ee, yani aşağıda on beş yirmi kişi varmış galiba, yani polislerden, ama buraya yaklaşık bir beş kişi gelmişler. Yaklaşık olarak evet, bir dört beş kişi e, gelmişler. Daha fazla elli otuz kişi. Ha, onu ben bilmiyordum. Evet, yani şimdi e, sevgili arkadaşım düzeltiyor burada olduğu için e, otuz kişi e, gelmişler. Demek ki çok, bir de çok büyük bir, bir şey, bir, bir suçlamayla girmişler. Yani işte hani casusluk gerçekten bir ülkeye ihanet demek. Yani sonuçta hani e, böyle bir suçlamayla e, girdikleri için de anladığım kadarıyla bu mevcudiyette gelmişler buraya.
Merdan Bey'in odası dışında aranan bir yer var mı?
Yok galiba. Onun dışında herhangi bir yere girmemişler. Burası Merdan Bey'in odası. İşte gördüğünüz gibi burada işte kitaplar var. Kendi masası var. Bu arada mesela bu buradan bir takım hani kitaplardan da bir isnat çıkartılmaya çalışıldığını düşünüyoruz. Oysa buraya gelen kitaplar hepsi zaten piyasada Kültür Bakanlığı'ndan bandrol alınarak yayınlanmış olan kitaplar. Dolayısıyla legal, burada illegal herhangi bir şey yok. Bu, bu burada nasıl bir sonuca ulaştılar bilmiyorum ama aramayı yapmışlar.
Merdan Yanardağ gibi girildi diye ya da e, Ekrem İmamoğlu tamamlandıktan, polis ekipleri terörle mücadele ekipleri buradan ayrıldıktan sonra savcılık bir açıklama yapmıştı. Uzun bir açıklamaydı, hepsini okumayacağım ama bir bölümü e, özellikle şöyle söylüyor TELE1 savcılığın açıklamasından okuyalım. Ekrem İmamoğlu suç örgütüdür.
Dolayısıyla bir yabancılık yok yani kesinlikle.
Okumaya devam ediyorum. Necati Özkan örgütü kurma amacıyla